Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Filo'dan kasa önü indiriminden 70 TL'ye aldığımız bu parlatma süngerini birlikte deneyelim istedim. Hızlı parlatma özelliği varmış. Natural bir ürün. Hemen şöyle baktığımızda deri yüzeyler için cila hazneli parlatma süngeri ayakkabıyı temizleyip yüzeye parlaklık verir. Tüm deri, suni deri yüzeylerde kullanılması uygundur. Süet ve nubuk yüzeyler için uygun değildir diye bildirilmiş. Kullanımı: süngerin içinde bulunan pimden cila gelene kadar süngeri ayakkabının yüzeyine bastırınız. Gelen cilayı ayakkabının yüzeyine dağıtınız denmiş. Biz orada denedik. Yani kasiyer bize yardımcı oldu bu konuda. Hatta ürünü bayağı bir övdü. Aldığımız ayakkabıya sürdüğünde onu bile parlattı yeni ayakkabıyı. Şimdi ben oğlumun bu yıpranmış kramponlarını da denemek istiyorum. Şu şekilde sizlerle denemiş olalım ürünü. Sanırım bu şekilde bastırmamızı söylüyor. Krampon ayakkabımızın içinden de halı saha taşları, çakılları döküldü. Hemen şöyle denedik. Şimdi farkı görebilmeniz için yakınlaştırayım. Bu cilalanan, bu eski boyanmış gibi oldu gerçekten. Boyamışız gibi bir hava verdi. Şimdi şöyle kalan yerlerini de yapalım. Yani ben ürünü sevdim. 70 liraya boya yaptıramazsınız. Bu üründe epey bir gidiyor bu tür şeyler. Hemen diğerini de birlikte boyayalım. Cilalayalım. Biraz boyayalım abi moduna geçmiş gibi olduk ama. Şöyle hemen göstereyim parlaklığı. Güzel oldu arkadaşlar. Sanki boyamış gibi olduk ayakkabımızı. Tercih ederseniz 70 liraya gayet uygun. Kesinlikle reklam değil. Ücretini verip ödedik. Aldık denemek için. Sadece sizlere gösterme adına parlatması nasılmış diye birlikte bakalım istedim. Kendinize çok iyi bakın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.